Merhaba arkadaşlar. Yeniden biz de yeni bölümle karşı.
İkinci bölümle birlikte.
İkinci bölüm. Giriyorum ben hemen tekrardan.
Haydi bakalım. Yanlış yere giriyordu.
Çok hızlı hareket ettim.
<laughs> Aha.
O ne öyle?
Boss. Aa, bu adamdan bahsediyordu lan o tanrı.
Barbekü. Bu ne? Soon to be bacon.
Kim seni içeri aldı diyor. Kim benim barbekümü <laughs> yarıda kesiyor.
Barbecue Ray.
Ağzının ortasına vurulmasına hazır mısın dedi. Aha saldır lan. Saldır saldır.
İki kalp canım olduğu için ölmüş olabilir miyim?
<laughs> Evet, bir anda seni göremedim dedim, ne oluyor? Ben kaça kaça savaşacağım.
Spamlamak istiyorum kardeşlerim. 4 canımı bıraktınız. Ölün. Ölün ölün. O mesafeden bana nasıl vuruyorsun ki?
Uuu, çok vurdular.
Spamlayacağım diyeceğim de koşuyor bir anda.
Anlayabilirsin ya. Evet.
Bu eski sürüm.
Aynen.
O ne lan?
O kaç kaç kaç.
Onu atabiliyorduk değil mi?
Allah, ağzıma vuruyordu. Galiba geri atabiliyor muyuz bilmiyorum. Atılmıyor galiba. Ha, attık tamam.
Atılıyor oğlum.
At lan üstüme. Geliyor.
Hadi. Atsana lan.
Yamuk atıyor.
He. Böyle ağzına vururum.
Güzel. İkinci. Aha öldü.
Headshot attım. Bir kalp canı kaldı.
Aa, bu bitmedi, bu bitmedi diyor. Aha ne oluyor lan?
Bitti bitti.
Bir can. Aha gel. Oo, ölüyorum.
Ben öldüm ki.
Ah.
Ne oldu lan?
<laughs> Bizi bir yer.
Beni bir yere attı.
Evet.
Sen neredesin?
Ben de bir yerdeyim.
Bu ne? Barbecue Ray Sunglass. Sandık var. Gözlük var içinde, aldım.
Evet. Bende de spatulası var. <laughs>
Giyince bulantı veriyor. Giyme. <chuckles>
Yok, bende giymelik yok. Aa, burger yapabilirsin diyor. Aa, yere bir kere sağ tıkla diyor. Aha, bir oldu.
Peki ben nasıl kurtulacağım buradan?
Aa, bir anda su getirdi bana. Bir oku özelliği var. Seninkinde bir özelliği vardır.
Evet. World 1 completed. World 1
Aa, dünya bir bitti. Şey bulmadık lan biz. <laughs>
orada yoktu ki.
Ama vardı, bir tane vardı o dünyada.
Ya anasını satayım. Nasıl fırsat bilip fightlayacağız. Gel ikinci world'e.
Harbiden. Hadi gidelim.
Bura buzlu map.
Aynen.
Onu.
Açıldı.
Direkt açılıyormuş lan. Bu ne? Level 1 burada. Niye buton bende peki?
Evet. Buton var.
Bir şey yaramıyor. Gel gir.
Tamam, burada da 3 tane var yine aynı.
Yarım kalp canla giriyorum ya.
Ben de aynıyım ki, bir canım var.
Bakayım. Bir can. <clears throat>
Aha, kırmalık yer var.
Burada kırılacak.
O ne lan? Boş. Ha.
Yok lan, boş değil.
Gel gel. Burada daha var.
Her işi ben yapıyorum. Sen ne işe?
Çalış lan. Öyle.
O ne? Kardan adamlar.
Aha vurayım.
Öldür onu. Yukarı çıkılıyor buradan.
Ha, vuramıyorum lan.
Büyük ihtimal oraya geçemeyeceğiz. Buradan gideceğiz zaten. Beni takip et.
Ha, senin gözlüğün.
Beni takip et.
<laughs> Allah. Aa, ben gidemiyor mu lan?
<chuckles>
Orada yok muydu bir şey?
Vardı. Uf, bulantı veriyor.
Demek ki ben gidemiyorum.
Ama sen teğet geçtin onu büyük ihtimalle.
Ha.
Burada konuşacağız.
Bir daha help me. Help me neresi o?
Gözlüğü sana vereyim. Ulan
Hayır hayır. <laughs> Ha, bir de boşluktu. Burada yok mu?
Tam önümdeyim. Başka hiçbir yerde yok. Tam benim üstüme atlaman lazım. Hı, bekle.
Ben direkt karşıya atlayabiliyorum, sıkıntı yok.
Ha, olur. Gözüm başım dönüyor.
Bunlarla konuşacak mıyız? O kadar adamlara ok attım.
<chuckles> Konuş bakalım ne diyor.
<laughs> Çok eski tarihlerden kalma bir buzdolabı diyor.
Bu mu?
Ha, sadece o kadar konuşmuyorlar herhalde. Hayır, konuşuyorlar.
Konuşalım.
Gerçekten mi? Ha, dondurucu mu? Güldürme beni. Sadece bir elma var. Yeşil elma var diyor.
<chuckles>
O elma değil. Cabbage, cabbage ne oluyor acaba ya? Elma hakkında konuşuyorlar da. Biri başka bir şey diyor, biri başka bir şey.
Kafasını sallıyor lan bu.
<laughs> Sana bakıyor.
Ben zıplıyorum diyor.
He, sana bakıyor.
Çevir çevir hızlı.
Elma ile onun arasındaki farkı söyleyebilirim. Bu bir elma diyor.
Burada da bir şey var.
Aa dur. Ben ve arkadaşıma yardım edebilirsiniz. Ha, elma mı yoksa cabbage mı?
O
Cabbage ne demek bilmiyorum.
Cabbage. Bakalım.
Daha çok cabbage ya da cabbage değil mi?
Lahana bak. Diyecektim. Harbi lahanaymış, tamam.
Daha mıymış?
Lahana. Bence lahana.
Lan nesi lana?
Lahana işte.
Elma lan o.
Nasıl elma oğlum? Yeşil.
Aa, ikimizde de değişti. Resource Pack'ten <laughs> bizi de düşürecekler he.
Yuvarlak yeşil değil mi? Dümdüz yuvarlak.
Oğlum yuvarlak üstünde de şey var işte.
Yok işte bende. Bende direkt lahana yeşil.
Ha. <laughs> Ya ben de var.
Bir kare boyutunda. Bir kare boyutunda. Sen de
Ben şey dedim. %100 elma dedim. Ha bak biliyordum diyor.
Ha, çakallar.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bizi de düşüreceklerdi.
Hayır, elma değil. Elma
<laughs>
değil. Değil, lahana.
Ne sana ne demek değil lan, elma işte üstünde şeyi falan var.
Sen onlara bakma. Bence lahana. <chuckles>
Hadi gel.
Oh, korktum oğlum.
<laughs>
Fiu.
Aha tam boss savaşlık bir yere. Aha burada bir şey var.
Oo, güzel boss fight.
Spatula. Hop.
Bizi ışınlayıp ışınlayıp duruyor. Burada ne yapacağız?
Yok. Buradan da başka bir yere mi ışınlayacak? Görüşürüz.
Evet, sağ tarafa ışınlayacak.
Ha yok, aynı yere geldik.
Bu galiba fight çıkarsa kaçmak falan kullanacağız bunu.
Şurada olabilir. Buradan yukarı çık.
Şurada da var. Neye basarak kullanıyoruz bunu?
Ha buraya getirdi lan zaten ha.
Sen kullanabiliyorsun galiba bunları.
Ha benim spatulamla kullanabiliyor. Ha kazmalık yer var, gel.
Geleyim.
Saklamışlar buraya.
Oo, gizli yol.
Soldan gidiyor lan baya. Soldan devam ediyor.
Tam şey yol yapmış yani.
Aa arkasında bir şey var, gördüm.
Arkasında da var.
Ha spatula. Güzel. Şunu alalım.
Tepeye atacak bizi. Aynı yere attı.
Yok aynı değil. Çapraz. Şuradan şuraya geçebiliriz artık.
Benim gelmeme gerek yok herhalde.
Ha seni ışınlıyor. Heh. Ha çıktık. Aa burası senin yerin. Oo öyle bir şey. Ben de kendi yerimi bulacağım.
Beni getirdi.
Bu da
Kendi yerini bul. Şimdi yolunu aldık.
ikimizi birlikte ışınlamıyor mu?
<laughs>
Sen uzak dur bakayım, seni ışınlıyor mu? Dur aşağıda bir yere yapayım.
Gel şimdi yanıma. Şurada da var bak. Teleport ol bakayım nereye götürecek seni. Büyük ihtimalle seni karşıya atacak. Bak oradan yürü sağdan. Orada bir tane daha var.
Chest var burada. Hayır chest'teymiş, tamam. Benim yerim buradaymış.
Bas bakalım. Az daha aşağı düşüyordum ha.
Ama biz chest'leri bulmadık çok <laughs> sanki.
<laughs> Bir şeyler kırılıyor. Oo, buzlar.
Aa senin arkan kırıldı. Geliyor.
Şurada bir kırmalı yer var. Belki buradan oraya bir şey gelir. Teleport falan.
Bilmiyorum artık. O buzun içinde bir teleport yeri mi ne vardı?
Aynen. Burada da var teleport yeri.
Hadi gidelim bakalım. Bazen götürmüyor.
Bas.
Anladım. Aha buz oluşturuyor.
Buranın buzu kırılıyor.
Tamam. Hep ışınlamıyor benimki. Geçen de su çağırmıştı. Koş koş. <laughs> Bence zamanlı olabilir bu.
Yok yok değildir. Buralara bak. Bu duvarlarda kırılacak yerler oluyor.
Ulan kim bilir nereye gizlemiştir şeyleri.
Gözükmüyor da şey diye. Beyaz diye.
Ben şuraya gidiyorum sonra git.
Tamam. Benim buralarda sarkıtlar var.
Aa ne oldu lan? Ha.
Valla gözden kaçırmış <clears throat> olabilirim.
Kaçma ihtimali çok yüksek zaten. Hem biraz karanlık. Burada bir delik var. Boşluğa düşüyor.
Burada da bir delik var.
Karanlık.
Şuraya düş benim de.
Düşsek ne olur acaba?
Ben bir gözlüğümü giyeyim, belki bir şey vardır. Bakayım.
Ha, olabilir.
Yokmuş. Başım dönüyor sadece. Kırabileceğim bir yerler var mı?
Hiç görmedim ya.
Benim buralarda da yok. Herhangi bir kırabileceğim bir yer. <clears throat> Burada sanki senin zıplayabileceğin düzeyde bir yer var. Ama hiçbir şey yok.
Geliyorum ben oraya.
Hiçbir şey yok ki burada da.
Nereye gideceğiz ya?
Tıt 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 tıt. Bu ışık ne burada acaba?
Evet, ışıkla ilgili bir şey var mı acaba?
Duvarlarda kırılacak bir yer var mı ya? Kesin öyle bir şey bu arada.
Bir atlasak mı aşağı?
Atlayalım.
<laughs> Aa,
Aa,
başa döndürdü.
arka kapandı.
Aa.
Hayır lan.
Aa, labirent burası galiba. Seçim yapacağız. Oraya mı buraya mı atlayacağız?
Eyvah. O zaman bu sefer de sağa atlayalım. <laughs>
Ha bak yine aynen buralarda var yine.
O zaman bu sefer de sağa atlayalım gel.
İyi hadi gidelim.
Arkamız kapandı. Aha, kırılacak yer.
Aa.
Sandık.
Sandık sandık.
Coin. Dikkat edelim, böyle vardır.
Her bölümde vardır büyük ihtimal. Atlıyorum. Merhaba.
Aha, buradan diyor.
Nasıl?
Bak ok var şu an bende duvara. Takabiliyor musun bunu? Sana vereyim.
Yok yok verme. Ha.
Bak giy bir. Bak şuralara.
Ha, bende olmuyor ki bir şey.
Bana göre ayarlamış sadece.
<laughs> İyi, iyi de öyle yapmış.
Şu an burayı gösteriyordu. Giydim bir daha.
Ha. Var mı bir şey? Atlıyor.
Hala sağı gösteriyor. Şimdi solu gösterdi. Şimdi solu gösteriyor.
Tamam o zaman sola gidelim.
Tabii mide bulantısı vermesin şu her seferinde.
O da takıp gezme diye işte. <laughs> Şimdi neresi?
Gene sol.
Yine sol. Okey.
Gene sol da bu sandık olayı nasıl olacak?
Bilmiyorum ki.
Her işi ben yapıyorum, anlamadım.
Aha geldik.
Aha. Sonunda farklı bir yer.
Geldik de şöyle bir bakalım. Bitti bu arada. Nasıl bitiş yeri?
Evet, sonuna geldik. Ben bir gözlüğü bir daha takayım bakayım. Bir şey var mı buralarda? Yok.
Sanmıyorum ya. İyi gizlenmiş.
Kırmızı. Ben bunu takınca sandığın yerini de gösteriyor bana.
Ha.
Yani sandığın etrafını kırmızı duvarla çevreliyor.
Güzelmiş.
Winding Caves. Bu ikinci map miydi oynadığımız?
İkinci dünyanın birinci bölümüydü.
Tamam. Bu videoyu da burada sonlandıralım o zaman.
Aynen. Bir boss savaşı yaptık, bir de buraya yaptık işte.
2 bölüm. Aynen öyle. 2 bölüm 2 bölüm oynayarak böyle seri halinde devam edeceğiz videolara.
Aynen.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.